Merhaba arkadaşlar. Doğan abinin ziyaretinden sonra atölyemizi tekrardan çalışma e, moduna çekmemiz lazım. O yüzden şimdi bu gördüğümüz tezgahı e, ve ürünleri teker teker yerine koyalım. Bant var zannediyordum. E, bandım bitmiş. O yüzden bugün yüzey düzeltme işlemlerini yapacağız. Temizlik yapacağız biraz. Yarın da bandı aldıktan sonra son kalan ürünümüzü ve kalıplarımızı mümkünse şuradaki iki kalıbımızı çıkartacağız. O zaman iyi seyirler.
Se supone que yo dejarte. Esta noche yo no quiero ver, pero si te vas, esta noche está pa' celebrar.
Arkadaşlar temizliğe başladık. Öte yandan da yoklama macunlarını çekmeye başladık. Böyle tamamen macun olduğuna bakmayın. Bu zımparaladıkça yüzeyler biraz daha şeffaflaşacak. Burada da bir diğer canavarımız duruyor. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Durum güncellemesi arkadaşlar.
Ürünleri buraya taşıdık. Tezgah kurdum. Ee, bu tarafın, yani bu tarafın göstereyim size. Macunlarını çektik. E, tabii ki de böyle amatörce çekiyoruz hala ama bunda bir sorun yok artık. Çünkü zemin sağlam. Şuradaki canavarda olduğu gibi burada da aynı işlemler yapılacak. Düzgün bir zımpara zemine kadar inince şurada olduğu gibi. Burası mesela şu an pürüzsüz halde. Ama bakın buralar hala daha pürüzlü halde. Böyle bir genel göstereyim size. Garip bir şey keşfettim. Bu alt kısımdaki tezgahın genişliği arabanın genişliğiyle neredeyse birebir yüz üç santim falan oynuyor arada. Zaten o içteki dönüşlerden dolayı da birbirlerini sübvanse ediyorlar. Belki model ürünlerini komple içeriye alıp birleştirme işlemini tezgahın içinde gerçekleştiririz. O zaman bizim için daha sağlıklı bir sonuç elde etmiş olur. Konuşamıyorum, yoruldum. Yarın görüşürüz.
The next day.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün elimizdeki son kalıbın ürününü alacağız. Temizliklerini kabaca yaptık. İşte etrafındaki çapakları falan temizledik. Öte yandan dün akşam macunu çektiğim ön tarafın, ön tarafın sol kısmının zımparasını yaptım biraz. O biraz daha öncelikli olduğu için hani bütün ürünleri alayım, ondan sonra yavaş yavaş çalışmaya başlayayım diye bunu ikinci kademeye, onu ikinci kademeye yaptım. Şimdi buna başlayacağız. Geçişlerle ve hızlandırılmış çekimlerle iyi seyirler. Size hızlı çekimle halledeceğiz dedik ama üstündeki bantları unutmuşum. Burasını kalıptan çıkartırken araya koyduğumuz kastırma malzemeleri yüzünden bantlar pörç, bölük pörçük. Yani bir yarım saat daha çalışacağız. Ondan sonra maskelemeye geçeceğiz. Diğeri burada. Gördüğünüz gibi dün akşam söylemiştim. Ana malzemenin dokusu ortaya çıkıyor. O zaman güzel bir geçişle maskelenmiş kısma geçelim. Maskeleme bitti arkadaşlar. Şimdi sırada reçineleri hazırlayıp cam elyafların ölçüsünü almak var. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar ölçüleri aldık. Şimdi şurada yemek tarifi gibi kimyasalları karıştıracağız.
Göstereyim size. Bunlar tehlikeli kimyasallar. Bundan koyuyoruz bir miktar. Önce bunu karıştırıyoruz. Şu anda bu içine sertleştirici bileşenini kattığımız an hazır bir reçine olacak. Böyle bırakalım. Şurada tenekenin içinde son kalan bir reçinemiz daha var. Onu da sız, süzdürmeye bırakalım. Yoruldum bugün ya. Kalıp büyük olduğu için kaplara geçemiyoruz. Ne yapacağız? Hmm. Kenarda, kıyıda, köşede boşta kalıp da yok. Kalıp diyorum, ürün de yok. Alttan geçeriz biz de. Tenekenin içinde az var sandım. Meğerse dört litreden fazlaymış. Şimdi şunları şöyle koyalım. Tek elle maalesef biraz kolay olmuyor. İdare edelim. Normalde ben bunu bugün bitirecektim ama reçinem yeteri kadar yokmuş. O yüzden tek kat atacağım bugün. Tek kata yeter elimizdeki malzeme. Hiç başlamazdım tamamlan, eksik malzemeler tamamlamadan ama bantlarını çekmiş bulunduk. Şimdi bu böyle süzülsün. Aynı işlemi buna da yapayım. Birazdan görüşürüz. Reçine nedir, nasıl dökülmez yüz bir isimli dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ne oldu? Elimizde zaten az bir miktar buna, bu kalıba tek kat atacak kadar reçine vardı.
Bunu söylemekten gocunmayacağım. Salaklık yaptım. Bileşenleri fazla karıştırdım. Taş gibi oldu. Zaten bu kadarcık neticem kalmıştı. Şimdi taş gibi oldu. Böyle ürünler de yarıdan kaldı. Şu ortaya kadar yaptık ama kalanını yapamadık. Ne ortası ya? Buraya kadar yaptım. Buradan sonrası heba oldu. Zaten o üstte gördüğünüz pütürler de donmaya başladığı andaki pütürleşmeler. Şeyin ucundan aktı. Rulonun ucundan aktı. Bu aşamada ne yapacağız bilmiyorum. Bozulmaz herhalde. Bir iki teneke daha reçine alıp devam edeceğiz. Olacak böyle. Üstünden devam edeceğiz ekleme yapa yapa. Altta bant var. Bazı yerlerde iki kat bant var. Bazı yerlerde kalıbın içinde eskiden kalan bantlar da var. Mesela şurada altta görünüyor arkaya doğru giden. Onları falan sökmemiştim. Ya, sanmıyorum bir şey olacağını ama olursa da artık ne yapalım, en kötü kalıbı temizler bir daha baştan yaparız. Bu haftalık beceriksizliğimizin zirvesinde bırakıyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like butonuna tıklayabilirsiniz. Hepinize iyi günler, görüşmek üzere.